Sen de aktın mı o kurumuş nehrin yatağında bir zaman, karışıp boz bulanık sulara? Yaşlandın mı? Yoruldun mu? Yoksa duruldun mu şimdi alnındaki vadilerde? Çekilir yaslandığımız dün dünyamızdan. Üstümüzde epriyen hercai bir renktir zaman. Anılar gölgemizdir, o gelir ardımızdan. Ah, nazına oynadığım aymaz dünya! Kaç ömrün cesedi çıkar bir hayatın enkazından? Kim çıkarabildi kendini erincin yamacından? Tırmandığımız tutkular giderek küçülür gözlerimizde. Göğsümüzde yatıya kalır yalnızlık. Bizle yorulur düşler. Acılar unutur kendini tenimizde. Kuşandığı elem dar gelir yalnızlığa. Tıkanır anlamında duyarlı sözcükler. Yüzümüzde suskun bir anlatıdır artık. Yaşanmış günler.